Sonbaharın geldiğini, günlerin yavaş yavaş kısaldığını en çok nereden anlarsınız bilmem ama ben en çok akşam ezanının daha erken okunmasından anlıyorum. Hani o daha yeni öğlen olmuştu, ne ara akşam oldu dediğimiz anlar var ya, işte Adıyaman'ın Ekim ayı namaz vakitleri tablosu tam olarak bu hissi matematiksel olarak önümüze koyuyor. Gelin şu rakamlara biraz daha yakından bakalım, bakalım zaman bize ne fısıldıyor. Ayın üçüne yani üç Ekim iki bin yirmi beş tarihine baktığımızda imsak vakti sabah dört elli yedi. Güneş ise altı on yedide doğuyor. Ama şöyle bir on gün ileriye yani on üç Ekim'e sardığımızda bir bakıyoruz ki imsak vakti beş sıfır altıya, güneşin doğuşuysa altı yirmi altıya gelmiş. Neredeyse on dakikalık bir kayma var. Bu ne demek? Sabah namazına kalkanlar için gün biraz daha geç aydınlanıyor, sabahın o serinliğini biraz daha uzun hissediyoruz demek. Öğle vaktinde ise büyük bir telaş yok. on iki yirmi bir sularında giren öğle namazı ayın ortalarına doğru sadece birkaç dakika geri gelerek on iki on sekiz oluyor. Öğle vakti sanki günün tam ortasında sağlam bir çapa gibi duruyor, yerini pek oynatmıyor. Ama asıl film ikindiden sonra kopuyor. İşte o zaman günlerin nasıl kısaldığını iliklerimize kadar hissediyoruz. Bakın üç Ekim'de ikindi vakti on beş otuz dokuz, yani öğleden sonra üç otuz dokuz. on gün sonra on üç Ekim'de ise bu vakit on beş yirmi sekize yani üç yirmi sekize inmiş. Tam on bir dakikalık bir erken geliş var. Akşam ezanı da onu takip ediyor tabii. Ayın başında on sekiz on beşte yani altıyı çeyrek geçe okunan ezan, ayın on üçünde tam on sekizde yani altıda okunuyor. on beş dakika. Yatsı da haliyle geri geliyor ve on dokuz buçuktan on dokuz on beşe çekiliyor. Bu vakitler bize şunu söylüyor aslında. Gündüzde olan mesain bitti. Artık dinlenme, kendine dönme ve sevdiklerinle olma vakti daha erken başlıyor. Belki de bu yüzden sonbahar akşamları daha bir huzurlu gelir insana. Vakitlerin bu akışını takip etmek sadece bir takvime bakmak değil, aynı zamanda dünyanın ve zamanın ritmine kulak vermek gibidir. Vakitleriniz hayırlı, dualarınız kabul olsun.